1982 yılı. Gazi Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'nda 2. sınıf öğrencileri Türkiye Ekonomisi dersinin hocasını bekliyor. Sınıf öğrencilerin gürültü patırtısıyla sallanırken sert görünümlü hoca kapıda beliriyor. İçeriye kızgın bir bakış atıp kürsüye geçiyor. Tebeşirle tahtaya kocaman bir bir rakamı çiziyor. Bakın diyor, bu kişiliktir. Hayatta sahip olabileceğiniz en değerli şey. Sonra birin yanına bir sıfır koyuyor. Bu başarıdır. Başarılı bir kişilik biri 10 yapar. Bir sıfır daha koyuyor. Bu tecrübedir. 10 iken 100 olursunuz. Bir sıfır daha koyuyor. Bu yetenektir. Bir sıfır daha, bir sıfır daha. Sıfırlar böyle uzayıp gidiyor. Disiplin diyor, sevgi diyor. Eklenen her yeni sıfırın kişiliği 10 kat zenginleştirdiğini anlatıyor hoca. Sonra eline silgiyi alıp en baştaki biri siliyor. Geriye bir sürü sıfır kalıyor ve hoca yorumunu patlatıyor. Kişiliğiniz yoksa öbürleri hiçtir.